Efendim herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün 25 Temmuz günlerden Cuma. Öncelikle 2 gün önce 10 şehit verdik. Orman söndürme çalışmalarına katılan görevlilerimiz şehit oldu. Onlara başsağlığı diliyorum ve ailelerine sabırlar diliyorum. Bir diğer konu, dün 24 Temmuz basın bayramıydı. Bununla da kısaca bir şeyler söylemek istiyorum. Yıllardan beri gelenek haline gelen zaten gazetecilerin bir iki günü var. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü ile 24 Temmuz Basın Bayramı dediğimiz sansürün kaldırılışının yıl dönümü nedeniyle düzenlenen bazı şeyler vardı. 365 gün yöneticilerin, vatandaşın sesini duyuran, yöneticiler ne yaptıysa vatandaşa aktaran, vatandaşların sıkıntısını yöneticilere aktaran gazeteciler yılda bir gün olsun anılmak istendi ama buna ne belediye, ne valilik, ne gazeteciler cemiyeti herhangi bir şey yapmayarak sessiz kaldılar. Kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok var olun. Evet, ben buradan tüm gazeteci arkadaşlarımın Gazeteciler Günü'nü, basın gününü, sansürün kaldırılışının yıl dönümünü kutlamak istiyorum. Evet, üçüncü bir konu, esas konumuz diyelim. Dinar'ın Yıprak köyünde genç bir kadın intihar etti diye bildirildi. Ancak ailesi dedi ki hayır, bu intihar değil. Bunun arkasında başka şeyler var. Bu konuyla ilgili bize yardımcı olur musunuz dediler. Biz kendi imkanlarımızla ailenin neler söylemek istediğini, neler yaptıklarını, anlattıklarını sesi olmaya çalışacağız. Evet, onların ailesinin, annesinin, babasının ve kardeşinin yaşananlarla ilgili neler aktardığını şimdi sizlere aktaracağım. Daha sonra bir değerlendirme yapmak istiyorum.
Fatma Erbil, Emin Erbil'in annesiyim.
Kızım nişanlanmıştı. Ben ilk önce onları dünürcü diye çağırdım evime ama düşman çıktılar. Kızım ilk başta istemiyordu onları. Sonra gönlü oldu. Sonra ben onların huylarını beğenmedim. Hiçbirisinin iyi huylu olmadıklarını araştırdık biz. Hepsi varmış onlarda. Ama ben kızımın gözünü açmak için çok uğraştım ama olmadı. Kızımı çok sıkıştırdılar. Devamlı aradı durdular. Engelleyemedim. Ondan sonra kaçırdılar. İstemiyorduk biz hiçbir zaman. Ondan sonra kaçtıktan sonra hiç getirmedi bunlar. Asla sırtını döndüler. Sanki benim çocuğum yani anasız babasızmış gibi arkasını unutturmaya çalıştılar. 18 yaşına doldu dolmadı işte. Ondan sonra gitti. Hiç daha getirmediler. Biz gittik. Ondan sonra onun orada köyde duran bir görümcesi var. Çok kötü bir kadın. Resmen benim kızımı arkasına sakladı. Gidemez. Hayır. Burası onun evi dedi. Benim kızımı göndermediler benden. 2 günde bende kalsın dedim. İzin vermediler. Ona biz hep onların ayağına gittik. Hep alttan aldık. İnsan gibi çıkıp gelmediler bizim evime doğru, doğru düzgün. Bir karı koca hiçbir zaman gelmediler. Ondan sonra düğün düğün dediler. Düğünü 6 ay bir seneden sonra yapmaya kalktılar. Borçlu borçlu benim kızımın üstüne borç eklediler. Her yerleri borç oldu benim kızımın. Zaten benden de istemişti kaynatası düğün için. Benim param sayesinde düğün etti onlar. Benim paramı da ödesinler ama benim kızımın katilin yatmasını istiyor. Bu olmamalıydı. Benim kızım bunu yaşamamalıydı. Hak etmedi bunu. Çünkü canını onun Allah verdi. O neden alıyor? Kim o? Benim kızımla bana gelip gidiyordu. Kavgayla getiriyordu. Ben doğru düzgün konuşuyordum oğlanla. Ondan sonra o da benden iyi kötü konuşmaya çalışıyorduk. Diyalog kurmaya çalışıyorduk. Araya işte girdiler, bozdular, fitne fesat. Ondan sonra ya iki yüzlü çıktı. Benim kızıma farklı konuşuyorlardı. Yapmacık hepsi. Kızıma ayrı, bize ayrı konu davranıyorlardı. Kızım yerinden telefonu saklıyordu, vermiyordu. Devamlı göz üstündeydi çocuğum. Panik yaptırıp duruyordu çocuğuma. Son zamanlarda çok zayıfladı benim kızım. Üstlerine borç yaptılar tekrar. Esnaf kefaletten bunun kocasının üstüne tır aldılar. Bana da söylediler. Nişanlıyken dediler evlenmeden önce biz Emine'yle nikah kıyılsın ya da nikahsız. Önce tır yapalım üstüne çalışa koysun kocası. Nişan düğüne kadar para, hayır dedim ben. Paranızı, pulunuzu, altınızı, her şeyinizi ayarlayın ondan sonra düğün edelim dedim. Bunlar dinlemediler. Oradan bir tane kadın dedi ben nişan attıktan sonra Fatma dedi boşuna diretme dedi.
Biz dedi gözün önünde bile kaçırırız senin kızını dedi, camdan bile kaçırır, senin ruhun duymaz dedi, arkasını unuttururuz dedi. Bunu diyemez çünkü onların da var kız, onlar da görecek, her şey karşılıklı. Ya gitti gideli benim hep içim, kalbim, yüreğim onlar kızımdaydı. Acaba ne ettiğini, acaba ne etti? İşte geldiğinde gittiğinde benim çocuğum benden para istedi, kocası da istedi. Biz para verdik biz ona. Ben çalışınca ödeyin dedi. Ondan sonra iyi tamam babam dedi. Biz güzellikle verdik o parayı. Arada iyi olsun diye. Çocuğum için verdim ben. Tekrar benim kızım anne dedi telefonla konuşurken anne dedi çekiversen krediyi dedi. Kaynatası da zaten bir taraftan ısrar edip duruyor. Aradı durdu, eşim de gördü. Engelledim ben de her yerden. Hani durmuyor yani. Kocası da söylemiş. Ben 300-500 milyar çektikten sonra ben sana neden vereceğim? Çalış. Çalışmıyorlar. Yani evde yatıyorlar, doğru düzgün işe gitmiyorlar. Bilseydim zaten böyle olacağını evime değil kapımdan içeri selam bile vermezdim. Sonra geldi benim kızım buraya, en son yattığında şey oldu. Ben bunu boğazını sıkmış olarak gördüm ben. Sıkılmış olarak izle. Annem ne oldu senin boğazına dedim. Ne oldu dedim. Ne izi bunlar dedim. Böyle kapatıyor çocuk. Anne boş ver dedi. Kızım söyle dedim. En sonunda söyledi. Kalk gidiyoruz senden dedim. Kalk kalk kalk. Savcılığa gidiyoruz dedim. Doktor raporu çıkarttıracağız. Böyle olmaz bu dedim. Anne dedi tehdit ediyor dedi. Tabanca gösterip duruyor dedi. Ağzıma bile sokuyor benim tabanca, senin beynini uçururum diye dedi. Onlar bir gelsin dedi. Aileni, kardeşlerin hepsini kim vurduya gider demişler benim kızıma. Devamlı kızımı tehdidine korkutuyordun. Benim kardeşim geldi yurt dışından. Ona bile getirmedi korkusundan. Hani benim kızım, benim kardeşimden çekinti diyordun. Hani alır eder. Benim kızım boşanacaktı ama ben dedi güzellikle boşanacaksın anne dedi. Dövüyordun, saklıyordu benden. İşte bazı şeylerini çıtlatıyordum. Sonra söylemedi. İşte en sonuncusunu görünce sırtında lekeler gördüm. Kemer izi gibi, sopa izi gibi. Bilmediğin şeyler var dedi. Anne boş ver dedi. Kızım benim evime geldiğinde devam o koca karı arıyor. Kaynatası arıyor. Ondan sonra kocası arıyor. Devamlı tedirgin benim kızım. Veredip arıyor benim kızımı. Anasının evinde bile rahat vermiyorlar. Benim çocuğum gitti. Biz işe normalde de WhatsApp'tan 40'ta bir kere konuşuyorduk. Devamlı hiçbir zaman kontur yüklemedi benim kızıma. O da zaten kapanacak diye bir 6 aydan 6 aya yükledi, 3 aydan 3 aya kapanacak diye. Ondan sonra benim kızım hep yuttu. Esir hayatı yaşadı. Doğru düzgün ne gezdirdi, koca gibi yanına taktı. Hep koca karıyla koca adamına. Geldiler mi bir dünya iki arabayla geliyorlar her yere. Hiçbir zaman gün yüzü göstermediler benim kızıma. Çiçek gibi benim kızım soldurdular. İşte en son anam aradığında, onun tartışıldığında çocuğumun öldürüleceği gün anam arıyor benim kızımı. Diyor ki annenle iyi ki de aradın dedi.
Beni dayım gelsin beni götürsün diyor. Köyün muhtarına da haber verin diyor. Onlardan çekinir. Hiç de çekinmiyor. Herkes birbirinin adamı. Tekrar şey, bu kardeşim arıyor anam. Dedi Emine'nin hayatı tehlikede, hemen ara jandarmayı diyor. Jandarmayı arıyor bizim oğlan kardeşim. Ondan sonra da diyor ki şurada şurada benim yeğenim var. Sapasağlam getirin diyor. Oradan benim kızım galiba hangisine söylediyse söylüyor. Diyor ki burada ev halkı hepsi var. Hepsi var. Nenesi, dedesi, yengesi, görümceleri, kocası. Yani tekrar şey oluyor. Aradıktan sonra ev halkına birine söylüyor. Tekrar diyor ki dayım jandarmayı gönderecek diyor. Benim görümcesi de benim kardeşim arıyor. Diyor ki Hüseyin diyor jandarmayı çek, iş büyümesin, rezil olmayalım köye, boş ver, biz getiririz kızınızı diyor. O kapattıktan sonra iyi tamam diyor, benim kardeşim de jandarmayı çekiyor. Biz de o gün işten döndüm ben. Ben dedi anam ara bir Emine'yi dedi. Ben Emine'yi arıyorum arıyorum açmıyor. Tekrar ben ona mesaj attım. Annem ne yapıyorsun, iyi misin? Hiç de dönmedi. Tekrar jandarmayı aradım. Biz kardeşim dedi jandarmayı ara dedi. Haydarlı Karakolu'nu aradım. Onlar dedi ben ihbar ettim. Kızımın hayatından endişeliyim. Kocası dövmüş, boğazını sıkmış. Ben çocuğumu sağlam istiyorum. Tabancayla tehdit ediyor. Bak hani sağlam istiyorum ben kızımı dedim. Ben kızımı onun yanına gönderdim. Yarım saat sonra tekrar aradım ben jandarma karakoluna. Dedi hanımefendi gitti. Oraya gittiler kızınızın yanına dedi. Sonra tekrar ben bir daha aradım bir yarım saat sonra. Başınız sağ olsun dedi. Ben jandarma karakolundan, Haydarlı karakolundan öğreniyorum çocuğumun öldüğünü. Onların böyle bir şey olduğunda hepsi oyun, hepsi düzmece. Benim çocuğuma büyük bir borç çektir, menfaat için durdurdular benim kızımı. Kızım ve katil ortalıkta salına salına geziyor. Hepsinin de bunun parmağı var, kaynatasının bile. En son tekrar bir daha konuştuğumuzda kaynatanın dedi benim kızımla dedim. Oğlum dedim anlaşamıyor dedi bize zaten. Ben senin kızını sevmiyorum, atıp gideceksin kapını. Getir dedim, sen getirmeyeceksen ben getiririm. Yapmadı, getirmedi. Ben almaya gittiğimde de benim çocuğumu kandırdı durdular. Tehdit etti, tehditle durdu benim kızım tabancayla. Hep kalbi ağzında yaşadı benim çocuğum. Vefat etti kızınız dedi. Sonra ben o ev halkından birisini aradım. Bura jandarma geldi ama dedi sessiz bir şekilde dedi, hiç bağıran çağıran yok dedi. Burada da biri ölmüş dedi, öldürülmüş dedi. Ben o an anladım ki benim çocuğumu öldürdü. Kaynatası öyle dedi. Benim evime dedi gelinlikle giydiyse kefenle çıkar benim evden dedi. Kefenden de çıkardılar. Benim çocuğumu bunu yapma hakkı yok. Benim çocuğum daha çiçek gibiydi. Soldurup toprağın altına gömdü. Girdi. Utanmadan bir de hastaneye geliyorlar. Bize telefon bile açmadılar. Çocuk böyle böyle durum oldu. Biz aradık. Acaba gerçek mi doğru mu diye insan gibi aradık. Hiçbirisi de açmadı telefonu. Böyle bir insanlık olamaz onlarda.
Ben Abdullah Erbil, Emine Erbil'in babasıyım.
İşte biz de daha önceden yani görücü usulüyle tanışıldı falan. Sonra biz işte oğlanın mesleği olduğu için ben işe yaptım. Yani kamyon şoförü de olsa ailesini geçindirir. Düzgünce bir ailesi olur diye ben iyi niyetle verdim. Ama bunu yaşadıkça, şey yaptıkça, görüştükçe yani sağdan soldan kişilerin bilgilendirmesiyle ben bunlar dedi iyi bir insan değil dedi, pislik bir insan dedi.
Evet.
Bunlara dedi ne dedin de verdiniz kızları dedi. Yani daha sonra da bu nişan olduktan sonra işte konu birbirimize gidip gelmeye başladık. İşte oğlanın babası dedi biz buna nikah yapacağız. Ben de ne için dedim, düğün olmadan nikah mı olur dedim. İşte biz bunun üzerine dedi kamyon yapacağız, şirket kuracağız falan edeceğiz.
Evet.
Ben bu şey yaptıktan sonra, konuştuktan sonra benim içim soğudu. Hatta kızıma da söyledim. Kızım dedim bunlar dedim seni sevmiyorlar dedim. Seni kullanacaklar dedim. Bu oğlan da dedim seni sevmiyor dedim. Seni sevmiş olsa dedim sandıklı da dedim iki nişanlı genç dedim. Hiç dedim bir kere olsun dedim. Çarşıda dedim birbirinizin koluna girip dedim şöyle bir gezdiğinizi görmedim ben sizin dedim. Yani bir türlü ben kendi kızımı şey yapamadım, döndüremedim. Sonra ben nişanı attık, ayrıldık. Sonradan benim kız oğlanı şey yapmaya başladı yani.
Kaçıyor.
Geleceksen gel, gelmeyeceksen ben sizin eve gelmem falan. İşte benim kızım gönlü ona akıyor. Sonra kendi evden ekmek verme bahanesiyle evden çıkıp kaçıyor. İşte bu kaçıldıktan sonra işte şey oldu yani. Dedik madem kaçtı, tamam kız benim kızım dedim. Kızımı getirin dedim. Ben burada dedim kına gecesini yapan. Madem dedim böyle şey olsun dedim. Kızımı bir türlü getirmediler. 6 ay 7 ay sonra bunlar yalandan bir düğün ettiler. Ben kızımın gelinlikle bile göremedim ben. Yani işte sonradan aradan 1-2 sene geçtikten sonra işte telefonla kavgayla falan bir sefer getirdiler. Sonra biz oraya gittik işte bayramda falan. Bir akrabalar falan öldü. Öyle başsağlığına falan gittik. Yani toplasam ben kızımın yanına 4-5 sefer anca gitmişimdir yani. Biz geriden biliyorduk yani hal ve hareketlerinden kızın yani mutlu olmadığını biliyorduk ama biz kendimiz de söylüyorduk. Kızım huzurun geçimin yoksa ayrıl. Daha yaşın geç, her kız şey, her adam hata yapar. En kısa yoldan dön diye şey yaptık. Sonra baba dedi ben döneceğim de dedi. Çok borcum var, çok borç ettiler benim dedi. O borçların bitmesini bekliyorum ben dedi. Kızım dedim borçlar bir şekilde dedim ödenir.
Sen bir an önce hayatını kurtar. Borcu gerekirse biz de öderiz dedik. İşte baba ben size yük olmak istemiyorum. Bu borç şey olana kadar bekleyeceğim dedi. Ya sonuçta bir daha üzerinden şey yapmaya başladılar. Kızın kullanacak limiti kalmayınca bunu ortadan kaldırdılar kısacası yani. Hayat sigortalarından falan yani hayat sigortasından falan bunların faydalanacağını düşünüyor yani hayat şey yapıyorlar ya para çekerken. Oradan para almasın diye biz o yani endişeleniyoruz yani. Öldürmüş de olabilir yani intihar süsü vererek öldürülmüş de olabilir.
Bankadan krediler çekiyor benim kızımın üstünde. Vekaleti benim kızımın vekaleti kocasında bir türlü borçları bizim evimize geliyordu. Bunu kendisi de biliyordu. Ben dedim ona annem gel götüren ben seni. Ben götüren seni. Her geldiğinde falan gitme kızım dedim. Anne dedi ben dedi mecburum dedi. Her gidişinde tedirgin gidiyordu benim kızım. Her zaman korkuyordu, dövüyordu. Hepsi de suçlu, hepsinden de şikayetçiyim. Kanının yerde kalmasını istemiyorum. Burada analık da var, sandıklı da duruyor. Onun da var payı. Benim kızımın aklını çelen de o. Onu zaten onun benden düşmanlığı vardı zaten. Acısı var bana karşı. Kaynatası da suçlu, hepsi suçlu onun. Dedesi, nenesi, o görümceleri. Aşağıdaki onun amcasının karısı var. O en çok benim kızımın halinden anlayan birisi, derdinin fazlasını onu anlatan birisi. Her şey görümcelerinden de şikayetçiyim. O köydeki Zeynep görümcesi var. O da çok kötü. Yani cezasını çekmesini isterim. Hepsi onlar benim kızımın üstüne baskı kurdular. Benden soğutmaya çalıştılar. Et tırnaktan hiçbir zaman ayrılmaz. Onlarda da var çocuk. Sırayla bu işler.
İntihar süsü olarak şey belirtiyorlar ama benim kızım solaktı.
Evet.
Sol elinden tabancayla sol tarafına ateş etmesi mümkün değil. Bir de göğsünden tam ortasından dümdüz bir yandan giriyor bir yandan çıkıyor yani. O var yani bir de dayısıyla olan WhatsApp konuşmaları, mesajları da yani bu olayı açıkça belirtiyor yani. Dayım beni buradan gel al. Buraya gelince bana haber ver. Buraya geldiğinde köyün muhtarıyla gel. Olaysız bir şekilde buradan beni al götür diyor. O da tamam kızım ben gelen diyor.
İntihar süsü değil, benim çocuğum aklı başındaydı. Gelmek bir isteyen çocuk intihar etmez. Dedesinden, nenesinden, halalarından, özellikle o görümcelerinden, özellikle kocasından, kaynatasından, analığından, ispinazdan hepsinden ben şikayetçiyim. Hepsinin de parmağı var. Cezasını çekmesini istiyorum onların.
Benim kızım kendini öldüremez. Gelecek bir insan intihar süsü verdiler. Gelecek bir insan intihar edemez. İntihar etti de tabancayla vurdu. Madem kendini vurdu da neden tabancayı saklıyorlar? Neden? Toprak oldu benim kızım. Onun oğlu geziyor. Neden? Ben adaletin yerini bulmasını istiyorum.
Ben Rabia Erbil, öldürülen Emine Erbil'in kardeşiyim. Abamla olan görüntülü konuşmalarımızda, sesli konuşmalarımızda abamın baskı altında olduğu apaçık belliydi. Görüntülü konuşurken içeriye birden giriyorlardı, kapı dinliyorlardı. Bunların Abdullah Armağan'ın ebesiyle nenesi hep kapı dinliyorlardı. Abamla ben görüntülü konuşurken birden içeriye giriyorlardı, telefonu kapanıyordu abamın aniden. Sonra abam mesajlarında böyle hep böyle yorulduğunu, bıktığını anlatıyordu bana. Eve geldiğinde abamla akşamları biz konuşuyorduk, dertleşiyorduk. Yani çok yorulduğunu, gelmek istediğini, temelli gelmek istediğini ama üzerinde çok borç yaptıkları için gelemediğini söylüyordu. Borçlar bitecek, ben geleceğim öyle diyordu. Yani abam kocasıyla değil de sanki kocasının nenesiyle dedesiyle evlenmiş gibiydi. Asla kocası onun yanında durmuyordu. Bize gelirken kocası yanında gelmiyordu. Sürekli ebesiyle nenesiyle getiriyordu. Kocası zaten sürekli Dinar'da geziyordu. Abam da anlatıyordu zaten. Kocasının çok alkol içtiğini, alkol kullandığını ve gazinolarda gittiğini söylüyordu. Benim babam zaten ocak yakmakta bile çok korkuyordu. Bir de solak olduğu için yani kurşun tam bağrından buradan girip sırtından çıkmış zaten. Kendini sıkarsa zaten çapraz olarak çıkar bence kurşun. Ve kardeşimle annem gördü zaten cesedini. Ben sadece yüzünü görebildim. Yüzünde çok belliydi yani. Başının şurasında tabancanın arkasıyla vurulmuş gibi şişlik vardı. Çenesinin şurasında patlaklar vardı. Ağzına yumruk atılmıştı çünkü ağzının içi kanlıydı. Dişi kırılmıştı babamın. Ve kardeşim anlattığına göre cesedinde şey vardı, morluklar vardı. Yani demir bir zopayla vurulmuş gibiydi. Benim tahminim bence babamı bilinci kapanasıya kadar dövmüşler ve yani dümdüz şekilde vurmuşlar babamı. İşte benim arkadaşlarım bu cinayeti paylaştıktan sonra ve çoğu insan paylaştı zaten.
Sosyal medyada paylaştım.
Evet, sosyal medyada paylaşıldıktan sonra bunun görümcesi yani
Eda.
Eda bir de diğer görümceleri benim arkadaşlarıma tehdit mesajları atıyorlar.
Evet.
Bu paylaşımları kaldırın yoksa sizin isminiz de savcılıktan geçer diye tehdit mesajı atıyorlar. Benim arkadaşlarım hala paylaşmaya devam ediyor. Bir de yani şöyle bir şey var. Madem intihar etti babam, silahı niye saklıyorsunuz? Sen saklamışlar, samanlığa saklamışlar.
Oradan mı bulunmuş?
Orada bulunmuş. Kaç saat aramışlar. Öyle bulunmuş.
Evet, cinayet, daha doğrusu ailenin anlattıkları bu yönde. Kafalarda gerçekten soru işaretleri var. Bir ikincisi bizim de yaptığımız araştırmalarda değişik bilgilere ulaştık. Ancak bunları tam teyit ettiremediğimiz için şimdilik sizlerle paylaşma durumunda değiliz. Ama savcılıkla, güvenlik güçleriyle bunları da ayrıca paylaşacağız. Dinar'daki muhabir arkadaşlarımız da bu konuyla ilgili sağ olsun bize yardımcı oluyorlar. Evet, kafalarda hakikaten soru işaretleri var. Umarım en kısa sürede bu soru işaretleri kalkar. Gerçekten bir cinayet varsa kim işlediyse de bunun cezasını çeker diyorum. Bugünlük bu kadar. Herkese iyi akşamlar, iyi yarınlar diliyorum.